Merhaba arkadaşlar. Alımcı Oto'dan herkese selamlar. Ee, aracın boyası nasıl sökülür? Evet arkadaşlar. Sizlere şöyle ufak bir video çekmek istiyorum. Bunun adı boya sökücü. Boya böyle kendi kendine sökülüyor. İlacı sürdük. Orijinal boyalarda çok çabuk söküyor. Ama işlemli olan araçların boyasında onu sökmesi biraz zaman alıyor. Çünkü orijinalde daha çabuk söküyor, ince olduğundan dolayı. Macun olursa sökmüyor. Köstebek gibi patlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Saca kadar kazıyor. Detaylı bakarsanız görürsünüz. Boya sökme anı aynen arkadaşlar bu şekilde oluyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam başkan, ne yaptın?
Başkan iyi, sen ne yaptın?
İyi başkan ya. Ya gidip geliyordu. En son kabloyu kestim, hallettim.
He?
Taktım. Temeli gitti. Selamun aleyküm diyor.
Ne yaptın abi ya?
Baboş. İyi vallahi senden. Baba şunu çek buraya ortaya. Hadi kablosunu da getir şuraya. Murat abine yardım et. Gördünüz arkadaşlar, işte boya bir şekilde sökülüyor. Aracımız hatasız. Görüyorsunuz. Etiketleri ne kadar duruyor? doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan yedi, doksan sekize kadar. Evet, Alımcı Oto mekanımız burası.
Ya buna var ya.
Bu da Murat ustamız. Tık tık makinemiz göçtü, bozuldu. Ustamız da bu işin uzmanı, onu yapıyor. Evet, bu da bizim uçan tenekemiz. Alımcı Otoparkı'yla B M W kabriyoya devam. Evet. Kusura bakma, reklam yapıyoruz ama idare edin. Aracımız da bu şekilde. Tabi sinekliğimiz de var arkadaşlar. Baboş yatıyordu arabada. O şekilde. E kırk altı. Bu da bizim Ares'imiz. Evet. Baboş boya sökmeye başlamış. Aynen arkadaşlar, bak boya nasıl sökülüyor görüyorsunuz değil mi? Saca kadar anasını ağlatıyor, saca kadar.
Her şeyin ilacı var. Yapan adam yapmış. Gavur mu yapmış, Türk mü yapmış? Allah razı olsun. Bizi uğraştırmıyor. Başkan neyi var ya? Selamünaleyküm diyor değil mi? Ses yok. Orayı da söktüm baktım çözemedim. Bu da bizim baboşumuz, küçük ustamız. Kral. Evet. Boyalar tane tane sökülüyor. Çayımız da hazır Murat'ım. Sana çay çek öyle bak.
Ee, şunu halledeyim daha
Evet, bunun karın ağrısı neymiş?
hala bakacağız.
Ceyran geliyor mu? Şasem zayıf geliyor.
Elektrik gelmiyor.
Elektrik dur. Şu, şuna bozuk olabilir. Şimdi bak. Geldi mi? Aynen. Evet. Arkadaşlar, soracağınız sorular varsa YouTube'dan mesaj atabilirsiniz. İş yerimiz Ankara Şaşmaz'da. Google amcaya Alımcı Oto yazın. Adresimiz, konumumuz orada çıkar. Her türlü araçla ilgili sorularınız varsa elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Kaporta boyada, mekanikte eşimiz, dostumuz var. Elektrik olsun, döşeme olsun yardımcı oluruz arkadaşlar size. Evet, normalde bizim branşımız kaporta boya. Kaporta ihtiyacı olan varsa onu da hallederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Baboş bir şey diyor mu?
Abone olun, bam bama devam.
Abone olun, bam bama devam. Bizi izlemede kalın. Saygılar, sevgiler.